Aşağıdaymış lan adam.
Herkes bana bak. Bu ne oğlum adamlar?
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Öldük.
Marked a location.
Buraya iniyorum.
Kanka aynen bak bura boş. Güzel.
Hatta hemen altımıza iniyorum.
Tamam.
Hemen altımıza iniyorum.
Ay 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 ay. Kanka durun.
Bu ne oğlum?
Dur. Çekin baba silahları. Silah vereyim mi? Buldun mu silah?
Hop hop hop.
Nerede?
Hasar yiyorum ben. Ne bileyim.
Marked a location.
Eğimin kayıp.
Senin kafanı.
Orada mı?
Aynen. Baydım.
Helal, öldür onu.
Arkadaş sıkıyor. Oğlum adam geldi lan.
Aldım. Öldü.
Tamam bitti o.
Help!
Nereden çıkıyor? Bizim adam bayıldı.
Buradan ateş ediyor.
Watch out!
Orada orada.
Kanka bizim adam tutabiliyor musun?
Bir saniye.
Sis yok bende.
O çok low, o çok low. O çok low.
Görmüyorum ki.
Adam arkanda, haberin olsun. Burada da var.
Gel beraber rushlayak mı?
Burada.
Nerede oğlum bu?
Benimle oynayın.
Geliyorum.
Hemen önümde.
Watch out!
Evin içinde var.
Ne oluyor?
Helal.
Güzel.
Burada öldü.
On numara. Direkt mi oraya?
Ben bunu alayım şuradan. Adam indi ha.
Nereye?
Hemen önüm.
Geldim.
Watch out!
Ev içi.
Tamam. Oynayalım mı?
Üst katta ama. Üst katta, üst katta.
Help!
Bizim adam bayıldı lan.
Watch out!
Arkada da adam var.
Oradaymış lan adam.
Yalama, yalama olduk ya.
Adam orada da var.
Abi ortada durmayak, ortada durmayak, ortada durmayak.
Güzel.
Onu öldür.
Görürsem öldüreceğim mi?
Behçet Amir'in abisi var. Onu kollayanlar var.
Öbür evde.
Marked a location.
Öbür evde.
Tamam.
Duvarın arkasında duruyor. Önünde.
Help!
Yapma.
A abi la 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 la. Çok low. Senin ananı var ya.
Nerede?
Çok low ya. Nasıl öldüm ben ya?
Nereden vurdu seni?
A few moments later.
Abi ortadaki şey ne oldu? P doksan duruyor mu?
Nasıl yok? Ne demek yok?
Aşağıda değil miydi oğlum fil?
Ne bileyim orada mıydı?
Bence aşağıdaydı. Burada değil.
Koş koş. Yürü amcaoğlu.
İki tane uzatılmış bulmam lazım.
Oo. Orada adam var.
Var adam.
Aynen öyle. İleride amcaoğlu ileride.
Marked a location.
Tamam bir yerde dur. Oradan oynayak yavaş yavaş.
Ne yapıyor oğlum bu? Allah Allah.
Dur.
Kankam Allah için. Ne yapıyorsun Allah için?
Nerede?
Hemen önümüzdeki.
Help!
Oğlum aşağıdaymış lan adam.
Hak ettin ama.
Oğlum adam aşağıdaymış aşağıda.
Oğlum adam evde lan. Adam.
Evde de mi var?
Yo.
Ben bir kendimi kaldırayım.
Oğlum üstümüze adam atladı ama. <laughs>
Öldü. Öldürdüler onu.
Ne oluyor?
Oğlum aşağıdaki felaket çıkıyor lan.
İçeri gir içeri. Adam üstümüze lan.
Dur kendimi kaldırayım.
İçeri gel.
Öldü oğlum o öldü lan.
İyi tamam. Ha tamam pardon.
Aşağıdaki öldürdü onu.
Okey.
Ha bak solda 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 arabanın orada.
Ananı arabını.
Gördün mü?
Yok.
Gel la gel.
Allah.
Gel bak gel. Gel görürsün.
Nerede oğlum?
Bak gel. Bak şu taşın orada.
Hani? Ha.
Soldaki taş.
Ölmüş ama. Ölmüş ölmüş öldü.
Solda. Oğlum şurada lan. Bak görüyor musun kafayı?
Hat He dur dur tamam tamam gördüm gördüm.
Ya oğlum kör müsün?
<laughs>
Güzel.
Aldım onu.
On numara. Aşağıda. Duvarın orada.
Altımız öldü mü?
P doksan alırım. Oy.
Oğlum bu.
Nereden sıkıyor?
Allah Allah. Bilsen.
Benimle oynasana. Nereye gidiyorsun? Dolaba gitmiş ya.
Ne? Yokmuş geçmiş. Nerede o? Allah. Öldür onu. Öldürdüm tamam.
Oğlum ben burada silah alıyordum. Görmedim lan bile.
Oğlum ben nereden hasar yiyorum ki ya ben abi, Allah Allah ya. Ana.
Oy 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 oy. Oğlum oradan geliyor geliyor geliyor.
Nerede oğlum bu?
Geliyor önümde önümde. Sık şunu.
Gördüm.
Sana doğru gelmeye çalışıyor.
Bunlar ikiler ama.
Ay ikiymiş iki.
Ha.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.